Tamamdır.
İyisin, rahatsın değil mi? Ama çok iyi. Vallahi biz de yürüyoruz. Yürüyene, yürüyene,
Kazanacağız. Yürüyene, yürüyene, kazanacağız. Çayırhan madencilere destek olmaya geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bir haklı mücadele var. İnsanlar kendi haklarını arıyorlar. Tabii bu hak sadece yaşadığı coğrafyayla, aileleriyle ilgili değil. Tüm Türkiye'nin mücadelesini veriyorlar. Bu özelleştirmeye karşı çıkıyorlar. Çünkü burası gerçek manada hakikaten kar getiren bir kuruluş. Bu kuruluşu özelleştirmek, peşkeş çekmek anlaşılır gibi bir şey değil. Bu vesileyle ilk günde yanındaydık Çayırhan madencilerimizin. Bugün de yanındayız, yarın da yanlarında olacağız. Ta ki haklarını alana kadar biz İYİ Parti olarak grubumuzla birlikte buradayız. Ve haklı mücadelelerinde yanındayız işçilerimizin.
Çok teşekkür ederim.
Ha.
Fakıbaba. Sayın Fakıbaba, e, İYİ Parti olarak buradasınız, H D P olarak Çayırhan madencilerine destek olmaya geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani işçilerimizin geleceği bizim için en önemli. Onu takip etmek en önemli görev. Yani yarın Allah korusun işten çıkartacaklar mı? İşte kalma garantisi var mı? Lojmandan çıkartacaklar mı? Lojmanda kalma garantileri var mı? Sosyal hakları korunacak mı? Bunları takip edeceğiz. İyi Parti olarak devamlı işçi kardeşlerimizin, emekçilerin hep yanında olacağız. Olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.
Ankara, Ankara duy sesimizi, bu gelen Çayırhan'ın ayak
Bu gelen işçinin ayak sesleri.
Ankara, Ankara, bu sesimizi, bu gelen işçinin ayak sesleri. Ankara, Ankara, bu sesimizi, bu gelen işçinin
Kolaylar olsun.
Rampa aşağı salın, boşa gitsin. Sattı.
Ali abi arkana bir bak Ali abi.